Öptüm canım, bay bay.
Adem abi! Helal be Adem abi! Amma elin çabukmuş, bütün mahalle olduğu gibi iftihar ettik, anlıyor musun?
Siz Adem'i ne sandınız? Orta Doğu ve Balkanların en hızlı postacısı. Bay bay canım.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bitti.
Haberler kötü, maalesef Latif Bey. Boyacı Şükrü gözüyle görmüş. Anası çarşafı asmış pencereye.
Bunu mu müjdelemeye geldin Lütfü?
Çatlatır bu münafıklar insanı canım. Çarşafı astıktan sonra etrafa dönüp eliyle böyle böyle yapmış anası olacak cadığıma.
Yeter! Yeter, kes artık be! Seni de başımıza damat yaptık!
Şey, Latif Bey, yapmayın, yap, yapmayın Latif Bey, ben ne yaptım ki?
Öldürürüm seni! Yürü! Defol! Dışarı çık! Çık dışarı! Defol! Öf be!
Şuraya bak. Önüne gelen başrol oynuyor. Ah be, bize bir şans tanımadılar.
Şu Toto bir tutsun, film yapıp sana başrol oynatacağım.
Ee, dalga geçmenin sırası mı şimdi?
Ya bu sefer tutarsa...
Ah! Hala şu kira kanunu çıkmadı.
Çıkmaz mirim, çıkmaz, boşuna umutlanıyorsun.
Ne yapacaksın? Umut fakirin ekmeğidir.
Posta!
Geldi senin yandan çarklı.
Vay Adem Bey vay! Üç dakika geciktiniz bugün.
Haliyle olacak. Akşamdan enerji kaybımız var.
Yap bir ıhlamur Adem Bey'e benden.
Altı da şeker koy yanına ha.
Çüş, içim bayılır be.
Lazım adama, çok çalışıyor.
Senin mahkemede ne işin var Nuri Bey amca?
Tuh, yine mi geldi? Ev sahibi hakaret davası açtı ya.
Ne haber yandan çarklı? Latif gelmiyor mu senin ayağına? Ben onunla pazarlığa oturmam demiş.
Gelecek. Eşek gibi gelecek. Görürsünüz. Kiradaki daireyi de üstüme yapacak. Ben adamın ciğerini alırım. Var mısınız iddiasına? Ne o, korktunuz mu? Eh öyleyse bundan önceki rakılar gelsin de içelim.
Al yavrum. Bunu da.
Teşekkür ederim Rıza amca.
Kız cadı.
Oo, buyursunlar damat bey. Nikah ne zaman?
Latif Bey'i bekliyoruz. Sen bana şuradan beş kilo pirinç, beş paket makarna, altı kilo şeker, on tane çikolata, bir tane bal badem ver bakayım.
Kıtlıktan mı çıktı mübarek? Peki hesap?
Yaz deftere anasını satayım.
Yazalım da hesap kabardı. Haberin olsun.
Boş ver, kabarsın. Birkaç güne kadar Latif Beylere iç güveysi giriyorum. Latif ödeyecek hepsini.
Hoş geldin canım.
Nasılsın yavrum? Bak posta güvercinin neler getirdi sana. Nasıl geçti bugün? Kavgaya başladınız mı annemle?
Aşk olsun Adem, ben öyle mahalle kızı mıyım?
Sen değilsin ama annem tam kaynanadır ha. <laughs> Abin geldi mi?
Hayatta gelmez. O ne inatçıdır, sen bilmezsin.
Allah Allah! Bu Latif Bey'e ne oldu ya?
Aman, bırak şu abimi.
Nasıl bırakırım kız? Hayatımız ona bağlı. Öf amma yedik. Ziyafet canım ziyafet. Allah şu Latif Bey'in kesesine bereket versin.
Alacak mısın anacığım?
Ver kızım.
Müsaade et, bulaşıkları ben yıkayayım.
Yok, bizim evin tertibi başka, kabın kacağın yerini bilmezsin.
Anam haklı. Sen otomatiğe alışıksın. Ellerin bozulur sonra yavrum, ya. <laughs> Sevtap kız!
Efendim Adem.
Şu çikolatadan bir tane versene yiyeyim. Canım çekti.
Peki Ademciğim. Ama şimdi yemekten kalktık. Dokunmasın sakın.
Yemem şart. Latif'i ısırıyor gibi oluyorum. <laughs> Beni fıstık, üzüm, çikolatayla beslemen lazımmış yarışa kadar ya. Kalk üstünü giy, gidiyorsun.
Nereye?
Babanın evine.
Aa, hayatta gitmem.
Ne demek gitmem kız? Geberirsin burada. Günde yüz elli gram kıymayla yaşayabilir misin?
Yaşarım, ne var?
Söylemesi kolay.
Ne oluyor oğlum?
Bir şey yok anacığım, sen uyut hadi.
Oo!
Ya anne şuna baksana, beni abimin evine yolluyor.
Ha, delirdin mi yoksa?
Sen bu işe karışma anne. Bizim onunla aramızda bir hesap. Öyle anlaşmamış mıydık kız? Üç güne kadar abin gelmezse sen onun kapısına gidip "Affet beni abi. Adem beni ihmal etti, sokağa attı" diye yalvarmayacak mıydın? Şimdi niye cayıyorsun?
Korkuyorum, bana ne?
Ne var bunda korkacak? Seni yiyecek mi?
Bir aya kalmaz, ev sahibi yıktıracak evi. Nerede oturacağız? Postacı maaşı ile nasıl yaşarız? Kafanı çalıştır biraz.
Ben buraya senin için geldim. Para pul yok gözümde. İki gönül bir olunca...
Samanlık seyran olurmuş. Ulan biz inek miyiz? Ne işimiz var samanlıkta?
Sen beni sevmiyorsun artık.
Bu kümeste aşk mı olur? Seviyorum ama senin evinde. O yüz yirmi metrekarelik o gül gibi dairende. Sıcak sulu, kaloriferli. Sen saraylara layıksın. Prensesim benim. Sen buralarda yapamazsın. Hadi git.
Bu nasıl iş? Bir yaşıma daha girdim vallahi.
Ya beni eve hapsederse? Bir daha görmeyeceksin onun yüzünü derse? Of!
Kız ne yapacak seni hapsedip de? Turşunu mu kuracak? Ortada bir namus meselesi var. Kafanı çalıştır. Kadın oldun artık. Benden başka kim alır seni kız? <laughs> Apartman dairesine kurulduk mu, gel keyfim gel. Yataktan çıkmayız vallahi. Beş on tane de çocuk yaparız.
Sahiden yapar mıyız?
Vallahi yapabiliriz.
Ya beni içeri almazlarsa?
İnsan kardeşini sokakta bırakır mı? Aptal mısın sen? <laughs> Bak iyi dinle. Baktın ki abim benimle görüşmeye yanaşmıyor, hemen tuzlu su içip kusmaya başla. Tamam mı?
Beni son bir kerecik öp. Belki bir daha görüşmeyiz.
Öpersem abine gitmez.
Patla inşallah.
Üç gün oldu Sevtap gideli. Bizim kayınbiraderden hala ses çıkmadı. Ne oldu bunlara ya? İster misin kızı başkasına versinler? Yandın o zaman Adem, yandın. Marmara çırası gibi.
Los, bringen den anderen Koffer.
Türkçe konuşun lan!
Öbür valiz getir.
Çabuk tutun elinizi! Akşama gümrükte kalmayalım.
Bugün Bulgar'ı geçerim baba Allah'ın izniyle. Bir kaptırdım mı gece nişteyim.
İnşallah sağ salim varırsınız oğlum.
Latif! Latif! Sevtap ist schwanger. Doktor lazım olmak.
Belliydi böyle olacağı.
Eyvah, ne yapacağız şimdi? Gel vazgeç bugün yola çıkmaktan oğlum. Yalnız bırakma beni, hallet şu işi.
Kürtaj yaptıralım, olsun bitsin.
Etme oğlum, kim alır artık bu kızı? Mahallede duymayan kalmadı.
Baba, taşınırsınız buradan, evi de kiraya veririz.
Ne değişir be oğlum? Alan adam anlamaz mı bunun kız olmadığını? Gel verelim şu postacıya gitsin başımızdan.
Tüh, Allah kahretsin. Ah kafam, ah! Peki baba, peki. Senin üzülmeni istemem. Gelsin konuşalım.
Yaşa aslan!
<laughs> Şaban, gene mi sen?
Evet ben. Günaydın. Seni işe götürmeye geldim.
Ama ben bugün üniversiteye gidiyorum. Diploma törenim var.
<laughs> Hayırlı olsun. Seni ilk ben kutlayayım bari.
Teşekkür ederim.
Oh, <laughs> bir şey değil. Aa, kim bunlar?
Bilmem.
Turist galiba, Arap turistler. Keşke biz de bunları karşılamak için Kılıç Kalkan ekibini getirseydik. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Bahar Hanım siz misiniz?
Evet.
Anladım. Bunlar Erkan'ın adamları. Beni dövdürtmek için kiralık katiller tutmuş. Erkekseniz teker teker gelin bakayım. Gel hele. Ay! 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 Gel!
Şaban, dur lütfen.
Ay!
Şaban!
Ya!
Biz düşman değil, dostuz ya Saydi.
Seydi değil, Şaban.
Ya Şaban.
Ha, ya Şaban.
E, bizi Adnan Bey Hazretleri gönderdiler Bahar Hanım, sizi bekliyorlar.
Ama ben üniversiteye gidiyorum, diploma törenim var.
E, biliyorum, Adnan Bey de zaten orada olacaklar. E, buyurun.
Tabii, şerefle.
Hı hı.
Dur hele, ben de geliyorum. Seni Araplarla yalnız bırakamam.
E, bir dakika! Affedersiniz, siz kimsiniz? Aa, tabii, şerefle buyurun.
<laughs> Ah Erkan, Erkan!
Nereden çıktı bu serseri şimdi?
Kim bu Seydi?
Bu Seydi serserinin teki, Bahar Hanım'a askıntı oluyor it.
Vay köpek, yallah! Hamla itlaf, kalbi akul, yallah!
Ya!
Neden yalan söyledin?
Ne yalanı? Bal gibi askıntı oluyor. Çeksin cezasını. Vur! Vurun! <laughs>
Şimdi gösterecek sana ben! Oh!
Çekil, ineceğim!
Nereye gidiyorsun?
Bırak, inmem lazım, çekil diyorum sana! Al çiçeklerini başına çal!
Nereye?
Durun!
Dur, bir dakika!
Bırakın kavgayı, durun diyorum size! Durun!
Ama bu Seydi sana askıntı oluyormuş.
Hayır, o benim evleneceğim genç!
Allah Allah! Peki Şaban Seydi?
Asıl o Bahar'a askıntı oluyor.
Yallah hamle, kafire hücum, yallah!
Tabana kuvvet ya Şaban!
Bir daha seni Bahar Hanım'ın yanında görürsem ayaklarını kırarım.
Sayın konuklar, hoş geldiniz. Üniversitemizin işletme bölümünü birincilikle bitiren talebem Bahar Gökçe arkadaşınızı diplomasını almak için davet ediyorum. Tebrik ederim kızım.
Sağ olun efendim!
Yalnız diplomanı seni okutan vakfın başkanı Sayın Adnan Bıçakçı Bey bizzat verecekler. Buyurun Sayın Bıçakçı. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Selam, selam.
Buyurun.
Gel kızım. Tebrikler kızım.
Teşekkür ederim.
Sayın davetliler, müsaadenizle birkaç dakikanızı alıp vaat ettiğim açıklamayı yapacağım. Ben bugünkü servetimi tek başıma bileğimin gücüyle kazanmış bir adamım. İstedim ki oğlum da öyle yetişsin ama kader! Biliyorsunuz bir kaza sonucu oğlumla gelinimi kaybettim. Bir tek torunumla baş başa kaldım. İstedim ki biricik torunum da benim gibi hayatını tek başına kazansın. Onu yıllar yılı uzaktan izledim. Aferin, sonunda muvaffak oldu. Şimdi sırrımı açıklıyorum. Üniversiteyi birincilikle bitiren Bahar, benim öz be öz torunumdur. Seninle iftihar ediyorum, benim biricik Rana torunum. Ve bütün servetimin tek varisidir.
Haber bütün dünya basınında ve televizyonlarında baş haber olarak verildi ve büyük heyecan yarattı. Amerikan bankaları Sayın Bahar Gökçe'yi şu anda dünyanın en zengin kızı olarak ilan ettiler. Diğer taraftan Sayın Adnan Bıçakçı diploma töreninden sonra birçok hayır kurumlarını dolaşarak büyük bağışlarda bulundu. Sonra da Sultanahmet Camii'ne giderek cuma namazını kıldı ve bir tanecik sevgili torununa kavuştuğu için Allah'a dua etti. Adnan Bıçakçı öğleden sonra güzel torununun sözlüsü olan Şampiyonlar Şampiyonu Erkan'ın babasını ziyaret etti ve damat adayının ailesiyle tanıştı.
Çok teşekkür ederim efendim. Zat halileri nasıllar?
Hamdolsun efendim, sağlığınıza duacıyız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Damat adayı, gel bakalım yanıma. Kızım haklı galiba. Bu pazuları nasıl geliştirdin? Hı?
Ne pazusu? Kapatın şu televizyonu ya!
Kendine gel!
Kapatın ya!
Şaban, Şaban kendine gel ya!
Ama bu hemen torunumu ona vereceğim anlamına gelmez.
Aa, ayıp oluyor ama. Otur Şaban, otur şöyle.
Bu hususta kendisiyle görüştüğümüz Sayın Adnan Bıçakçı özetle şunları söyledi.
Sakin ol. Aa, şöyle sakin ol.
Damadım olacak genci ilk önce ben bir imtihandan geçireceğim. Bakalım becerebilecek mi?
T R T Haber Merkezi'nin hazırladığı haberleri izlediniz.
Ben de imtihana gireceğim.
Sen de mi?
Yarından itibaren Arapçaya başlıyorum. Göreceksiniz ben kazanacağım. Çünkü Arapçayı benden iyi kimse konuşamaz. Ben bu Arapçayı sökeceğim. Tamam mı? Tutmayın beni!
Aslan Şaban! Bravo Şaban!
A, E ile ala ula ambur l ile ab up B B ile bala bula bambur l ile bab bup C C A E ile ala ula ambur l ile ab up A E ile ala ula ambur l ile ab up B B ile bala bula bambur l ile bab bu C ile cala cula cambur l ile cap cup D D ile dala dula dambur l ile dap dup E E ile ala ula ambur l ile ap up F F ile fala fula fambur l ile faf fup G G ile gala gula gambur l ile gap gup.